Onikişubat Belediyesi'nin ilçeye kazandırdığı Kavlaklı Sosyal Tesisleri anlamlı bir törenle hizmete açıldı.
Evliya Sayın Ali Köfte, AK Parti 12 Şubat İlçe Başkanı Sayın Durdu Safa Kekeç.
Açılış mahiyetindeki törende Elif Korkmaz ve Emrah Kelek çiftinin nikahı kıyılarak hem tesisin ilk düğünü gerçekleştirildi hem de gençlere yeni bir yuva kurmanın mutluluğu yaşatıldı. Törene AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Vahit Kirişci, 12 Şubat Belediye Başkanı Hanifi Toptaş, AK Parti İl Başkanı Burak Gül, 12 Şubat İlçe Başkanı Durdu Safa Kekeç ve çok sayıda davetli katıldı.
Öncelikle belediye başkanımız böyle bir tesis yaptığı için çok teşekkür ederiz. Bugünlerde böyle bir salon yeri bulmak çok zordu. Ama başkanımız böyle bizim için açtığı için 12 Şubat ilçesinde yaşayanlar için çok çok teşekkür ederim. Çok mutluyuz. Teşekkür ediyoruz.
Gençlerin sosyal yaşamına katkı sunacak şekilde tasarlanan Kavlaklı Sosyal Tesisleri, düğün, toplantı ve kültürel etkinliklere ev sahipliği yapacak.
Şimdi tabii ilkler hep önemlidir. Biz de büyük bir heyecanla bugün gerek il başkanım, gerek ilçe başkanım, gerekse değerli belediye başkanımız Hanifi Toptaş başkanım olmak üzere bir aradayız. Çünkü 2025 yılı bildiğiniz gibi aile yılı ama bu aile yılı kavramının doldurulması, altının doldurulması gerekiyordu. Büyükşehir Belediye'miz, onun çalışmaları var, gayretleri var. Ama şu anda 12 Şubat Belediye'mizin Hanifi Toptaş Başkanlığında ekibinin çok güzel bir çalışmasına burada şahitlik ettik. Bunun da bir anlamda resmi açılışını yapmış olduk. Nedir bu? Yaklaşık 1000 kişiyi misafir edebileceğimiz bir kır düğün salonu ve böyle bir kır düğün salonu Kavlaklı gibi güzel bir mahallemizde şu anda burada hizmete girmiş oldu. Ben gerçekten çabaları ve emekleri için değerli başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Gerek Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'miz, gerekse 12 Şubat Belediye'miz, Afşin ve Andırın belediyelerimizin de olduğu gibi önemli hizmetlere imza atıyorlar. Bugün de 12 Şubat Belediye'mizin Kavlaklı mahallemizde oluşturduğu bu kır düğün salonunda Elif ve Emrah kardeşlerimizin nikahına bizler de şahitlik ettik. Bundan kısa bir süre önce esasında açılmıştı kır düğün salonumuz. Bugün de bu resmi nikahla resmi açılış töreninde olmuş oldu esasında bir bakıma. Tabii çok önemli bir hizmet. Burada tüm mahalle sakinlerimiz, 12 Şubat ilçemizdeki yaşayan vatandaşlarımız inşallah buradan yararlanacaklar. Bu hizmet için tabii başta Hanifi Toptaş Başkanımıza ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu bir örnek teşkil edecek. Diğer mahallelerimize de başkanımızın var projeleri. Onlardan kısa zaman diliminde inşallah hayata geçecek. Tekrar ben bugünkü nikahı da bir kez daha kutluyorum.
Başkan Toptaş, tesisin 12 Şubat'ın gelişen yüzünü temsil ettiğini vurgulayarak, ilçemizi hem sosyal hem kültürel açıdan güçlendiren projelerle donatıyoruz. Kavlaklı Sosyal Tesisleri de bu vizyonumuzun bir parçası ifadelerini kullandı.
Bugün tabii çifte mutluluğu yaşıyoruz. Hem genç çiftlerimizin nikahlarına şahitlik ettik. Aynı zamanda da tabii bu ilçemize bu güzel tesisi kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Gerçekten göreve başladığımız günden itibaren özellikle Cumhurbaşkanımızın da bu yılı aile yılı olarak Sayın Bakanımızın da ifade ettiği üzere ilan ettikten sonra gerçekten ailelerimize yönelik birçok projeler geliştirmeye, onların özellikle bütçelerine dokunmaya çalışıyoruz. Hazırladığımız kreş bunlardan bir tanesiydi. Gerçekten buradan çok olumlu tepkiler alıyoruz. Düğün salonu konusunda da şehrimizde, ilçemizde çok fazla talep vardı. Dolayısıyla biz de hemen bir proje geliştirerek bu güzel tesisi ilçemize kazandırdık. İnşallah bunların sayılarını artıracağız. Farklı projelerimiz de olacak düğün salonu üzerine. Burada güzel bir kır düğün salonu kazandırdık. Bundan sonra da yine ailelerimizin özellikle hayatlarını kolaylaştıracak, bütçelerine dokunacak projeleri hazırlamaya devam edeceğiz. Ben tekraren ilçemize, şehrimize hayırlı olsun diyorum. Bugünün özelinde tabii ki çiftlerimize mutluluklar diliyorum ve başta Sayın Bakanımıza, il başkanımıza tabii şunu da ifade etmem gerek. Gerçekten hem Büyükşehir Belediyesi olarak hem 13 Şubat Belediyesi olarak bizler çok elimizden geldiğince güzel hizmetler yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki arkamızda büyük bir destek var. Başta Sayın Bakanımız, milletvekillerimiz gerçekten bu noktada bizleri çok destekliyorlar. Ben de sizlerin huzurunda bir kez daha hem Sayın Bakanımıza hem milletvekillerimize teşekkürlerimi arz ediyorum ve tüm hemşehrilerimize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.